Bizler için yapılmış trafik lambaları kazalardan korurlar araç ve yayaları. Güvenle dolaşmak istiyorsanız eğer takip etmelisiniz yanan bu ışıkları. Yanıyorsa kırmızı dur demektir anlamı. Yeşil yanmışsa eğer geçmenin tam sırası. Önce sola sonra sağa bakmamız çok önemli. Sonra tekrar sola bakıp güvenle yürümeli.
Mis kokulu çiçeklerle güzelleşiyor çevremiz. Sizlerin hayalleriyle renkleniyor perdemiz. Güldürürken düşündürür, öğüttür sözlerimiz. Çocuklar bizi seyre gelmiş, başlasın gösterimiz. Hay hak! Güneş uyanmış gülümsüyor.
Cik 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 cik.
Serçe uyanmış cıvıldıyor.
Miau miau.
Kedi uyanmış miyavlıyor. Benim bülbül sesli Karagöz'üm uyuyakalmış, nasıl da şiirsel horluyor. Ah şu sırma saçlı Karagöz bir kalksa, ellerini yüzünü yıkasa, güneşi gücendirmeden pencereden bana bir baksa, yar bana bir eğlence.
Sabah sabah nedir bu işkence?
Aman bana bir eğlence.
Kış ortasında bahar bunalımına girmiş Ağustos böceği.
Benim anlayışlı Karagöz'üm inseye aşağı.
Sütçünün beygirini kaşıntı tutmuş istiyor kaşığa.
Şakayı bırak Karagöz'üm, gecikiyoruz, aşağı in.
Neden inecekmişim yahu?
Dudu ninenin torunlarını kütüphaneye götürecektik, unuttun mu?
Yahu Dürdane ile Hamdi kim?
Dürdane ile Hamdi mi?
Dürdane'nin koyunlarını güdüp Hamdi'ye götürecektik dedin ya şimdi.
Hay Allah, öyle değil Karagöz'üm. Dudu nine dedim, Dudu nine. Torunlarının ödevleri için kütüphaneye gidecektik.
Yahu öyle desene, hemen geliyorum. Hop geldim. Haydi gidelim.
Dur Karagöz'üm, acele etme. Söyleyeceklerimi dinle. Bugün yoğun bir trafik var. Gideceğimiz kütüphane de ana yolun karşısında. Bu yüzden çocukları dikkatli bir şekilde karşıdan karşıya geçirmeliyiz.
Yahu ne var ki bunda? Çocukların ellerinden tutar hop karşıya geçeriz.
Öyle olmaz. Trafikte yayalar için kurallar var. Onlara uymalıyız. Sen trafik lambalarında yanan ışıkların ne anlama geldiğini biliyor musun?
Ha, ne var bunda biliyorum tabii.
Karanlıkta yolumuzu aydınlatsın diye varlar.
Hiç olur mu Karagöz'üm? Dur sana anlatayım.
Ben anlatayım mı Karagöz amca?
Şimdi sen mi konuştun Hacı Cavcav?
Yo, ben değildim.
Ben konuştum ben.
Gayipten sesler duyuyorum sanki. Soğan mı soyuyorsun Hacı Cavcav? Gözlerim yeşerdi.
Ona gözlerim yeşerdi denmez, gözlerim yaşardı denir.
Amanın! Bıy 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 bıy. Bıy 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 bıy. Ah kafam, düştü şapkam, of sırtım, çıktı aklım. Bıy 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 bıy. Ah! O da nesi? Bebe Ruhi bir demir kuşa binmiş havada duruyor. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Kış kış Bebe Ruhi, kış kış. Kuş kuş Bebe Ruhi, kuş kuş.
Bebe Yuhi değil, Bebe Gaybi benim adım. Ben gelecekten geliyorum. Bu da akıllı hava aracım Hüma.
Hacivat, çimiklesene beni. Galiba ben rüyadan uyanamadım daha.
O halde aynı rüyayı görüyoruz Karagöz'üm. Yahu bu kirpi saçlı çocuk ne kadar da Bebe Ruhi'ye benziyor.
Rüya değil, gerçek. Hüma, Karagöz ve Hacivat amcalara ve bizi izleyen çocuklara trafikte yayalar için karşıdan karşıya geçme kurallarını anlatır mısın?
Merhaba, ben Hüma. Trafikte düzeni sağlamak için tasarlanmış bir hava aracıyım. Güneş enerjisiyle çalışırım. Trafikteki görüntüleri kaydeder, kaydettiğim verileri Türk uydusu Semruk 7'ye gönderirim. Kanatlarımdaki güneş panelleri sayesinde kesintisiz uçabilirim. Şimdi sizlere yayalar için önemli bir takım kuralları anlatacağım.
Hacı Cavcav, bu demir kuş dilimizi biliyor yahu.
Herhangi bir araçta olmayan, karayolunda hareketsiz veya hareket halinde olan insana yaya denir. Yayalar işlek caddelerde karşıdan karşıya geçmek için üst geçitleri ya da yaya kaldırımlarını kullanırlar. Trafik lambaları olan caddelerde karşıya geçmek için ışıkları takip etmeliyiz. Trafik lambalarında 3 renk ışık kullanılır. Kırmızı, sarı ve yeşil. Çocuklar, renkleri tekrarlar mısınız lütfen?
Kırmızı, sarı, yeşil.
Kırmızı yanıyorsa dur anlamına gelir. Sarı araçlar için hazır ol demektir. Yeşil ise geçebilirsiniz anlamına gelir. Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Kırmızı,
Dur.
sarı,
Hazır ol.
yeşil.
Geç.
Tamam, ben anladım. Yeşil yanınca hemen geçeceğim.
Hatalı bilgi. Geçmeden önce yolu kontrol etmeliyiz. Önce solumuza, sonra sağımıza ve tekrar solumuza bakıp öyle geçmeliyiz. Hızlı ve dikkatli bir şekilde Yürümeliyiz. Dıt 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 dıt. Kimliği belirlenemeyen bir cisim hızla yaklaşıyor.
Merhaba Hüma. İniş yapacaktım. Uygun bir pist arıyorum.
Merhaba Hezarfen Çelebi. Hesaplamalarıma göre Üsküdar Doğancılar'a güvenli bir şekilde iniş yapabilirsin.
Teşekkürler Hüma. Selametle.
İyi uçuşlar Hezarfen Ahmet Çelebi.
Demir kuş. Kırmızı. Uçtu uçtu kuş uçtu. Hezarfen de uçtu. Hüma kuşu yükseklerden uçar. Semruk uzaydaki Türk uydusu. Kış kış bebe ruhi kış kış. Kuş kuş bebe ruhi. Hacı Cavcav. Kış kış Hacı Cavcav.
Karagöz'üm, Karagöz'üm uyan, iyi misin?
Hüma nerede? Bebe Ruhi gitti mi Hacı Cavcav?
Bebe Ruhi mi? Hüma mı? Ne diyorsun Karagöz'üm? Ya bebe gaybı kim? Az önce Bebe Ruhi birden sana seslenince dengeni kaybedip yere düştün. Sanırım biraz sert düşmüş olacaksın.
Evet Karagöz amca, tam da sana trafik ışıklarını anlatacaktım. Tekrar ediyorum. Kırmızı duy, sayı bekle.
Yeşil kaç.
Hay Allah, aman, aman yahu. Yeşil kaç değildi, yeşil geçti. Yıktın perdeyi, eyledin viran, kırmızı ışık yanmadan geçelim hemen.